45 yaşında bir kadın bana ilk kez "Artık bir değeri var mı bilmiyorum" dediğinde bu söz karnıma bir yumruk gibi hissettirdi. Çünkü bu doğru olduğu için değil, o anda kültürümüz hakkında derin bir şekilde sarsıcı bir şey anladım. Olgunlaşan kadınlara ne yaptığı hakkında, onlara değerlerinin bir son kullanma tarihi olduğunu, belirli bir yaştan sonra sadece duygusal kırıntılarla yetinmeleri gerektiğini ve aldıkları her ilgiye şükretmeleri gerektiğini öğretiyor. Şimdi seninle paylaşacağım şey, 40 yaş sonrası aşk hakkında sana söylenen her şeyle çelişiyor. 20 yılı aşkın bir süredir kadınları duygusal dönüşüm yolculuklarında eşlik ediyorum ve şahit olduğum bir şey var ki sadeliği içinde neredeyse devrimci olarak adlandırılabilir. En iyi erkekleri bulan, en istikrarlı ilişkileri yaşayan ve en derin aşkı deneyimleyen kadınlar, yaşlarını reddetmeye çalışan ya da daha genç kadınlarla rekabet etmeye çalışanlar değildir. Onlar, çoğu insanın tamamen göz ardı ettiği bir sırrı keşfedenlerdir. Bu sır baştan çıkarma teknikleri, estetik cerrahi veya bir rol oynamakla ilgili değildir. Çok daha derin bir şeyle ilgilidir. Fark ettiğim şey, aşk arayarak geçirilen bir hayatla, içsel bollukla yaşayan bir hayat arasındaki farktır. Ve bu farkı anladığınızda her şey değişir. Geçen yıl psikoloji dergilerinden biri beni derinden etkileyen bir araştırma yayımladı. 40 yaşın üzerindeki kadınların %68'i kaliteli bir partner bulma şanslarının az olduğuna inanıyor. Ama beni en çok etkileyen şey istatistiğin kendisi değildi. Bu inancın nasıl kendini gerçekleştiren bir kehanete dönüştüğünü fark etmekti. Çünkü bir kadın kendisini daha az değerli hissediyorsa buna göre hareket etmeye başlar. Ve bu eksiklik enerjisi gerçekten sunabileceği bir şeyi olan erkekleri uzaklaştıran şeydir. Bu konuyu anlamamı köklü bir şekilde değiştiren bir deneyime sizi götürmek istiyorum. Birkaç yıl önce bana çok benzer hikayelere sahip iki kadınla çalıştım. İkisi de yeni boşanmış, ikisi de zeki, profesyonel olarak başarılı ve ikisi de bir daha asla aşk bulamayacaklarından korkuyordu. Birinin yaşı 43, diğerinin ise 49'du. Kağıt üzerinde durumları neredeyse tamamen aynıydı. Ama sonrasındaki gelişmeler, ilişkiler hakkındaki görüşümü sonsuza kadar değiştirdi. İlk kadın, adı Aslı olsun, her seansa yeni bir hayal kırıklığı ile geliyordu. Erkekler ona çıkma teklif ederdi ama hiçbir zaman ciddi bir şey istemezlerdi. Birkaç hafta sonra kaybolur, karışık sinyaller gönderirlerdi. O da her mesajı analiz etme ve her konuşmanın arasındaki satırları okuma konusunda uzmanlaşmıştı. Bütün enerjisi adamın ne düşündüğünü, neyi yanlış yapmış olabileceğini ve daha çekici görünmek için nasıl adapte olması gerektiğini anlamaya yönelmişti.
İkinci kadın Zeynep ise tamamen farklı bir varlığa sahipti. Erkekler ona sadece çıkma teklif etmekle kalmaz, onu gerçekten peşinden sürüklerlerdi. Olgun, ciddi erkekler başlangıçtan itibaren onunla sadece geçici bir ilişki değil, daha derin bir seviyede tanışmak istediklerini açıkça gösteriyorlardı. Ona neyin farkı yarattığını sorduğumda bana aylarca düşündüğüm bir cevap verdi. Birinin beni seçmesini beklemiyorum, dedi. Ben hayatımı paylaşmak istediğim kişiyi seçiyorum. O ince ama güçlü fark benimin bilinçli aşkın iç pusulası olarak adlandırdığım şeydi. Bu teknikler ya da stratejilerle ilgili değil, daha temel bir şeydi. Kendisiyle olan ilişkisi. Zeynep psikolojide duygusal öz düzenleme dediğimiz şeyi aşka uygulamıştı. Duygusal gereksinim ile gerçek aşık olma arasındaki farkı ayırt edebiliyordu. Onaylanma isteği ile bağ kurma isteğini ayırt edebiliyordu. Bu bana olgun kadınlarla olan çalışmalarımı tamamen dönüştüren bir farkındalık kazandırdı. Standartlar ile talepler arasında devasa bir fark vardı. Talepler egodan gelir, dışarıdan güzel gözüken şeylerden. Standartlar ise ruhtan gelir, gerçekten saygı duyulmak, değer görmek ve kendimizle bütünlük içinde hissetmek için ihtiyaç duyduğumuz şeylerden. Ve bu fark ne kadar küçük görünse de sağlıklı ilişkiler çeken kadınlarla toksik kalıplara tekrar tekrar düşen kadınları ayıran şeydir. Şimdi size birçok müşterimin hayatını değiştiren büyüleyici bir şey paylaşmalıyım. Olgun bir erkeğin zihni nasıl çalışır? Çünkü bu anlayış her şeyi değiştirdi. Yeterince yaşamış, ciddi ilişkiler kurmuş ve hatalarından ders almış erkekler bir tür özgünlük radarına sahip olurlar. Yıllarca deneyimle kadınların gerçekten samimi olup olmadığını ya da sadece başkalarını memnun etmek için rol mü yaptıklarını inanılmaz bir şekilde algılarlar. Bir kadın yalnız kalma korkusuyla ince bir şekilde çaresiz davrandığında bilinçsizce sinyaller gönderir. Enerjisi değişir. Daha sabırsız hale gelir, kendisine iyi gelmeyen şeyleri kabul etmeye daha istekli olur. Bunun onu daha çekici ya da uyumlu yapacağını düşünse de güvensizlik yayar. Ve işte bu gerçekten sahip olunmaya değer, erkekleri uzaklaştıran şeydir. Gerçek bir ilişkiye hazır olgun erkekler, bir kadının bukalemun gibi uyum sağlamasını istemezler. Onlar gerçek olabilecekleri birini ararlar ve bunu yapmak için diğer kişinin de gerçek olduğunu hissetmeleri gerekir. Gerçek kadını tanımak isterler, etkilemek için yaratılmış bir versiyon değil. Bu da beni 40 yaşından sonra derin ve istikrarlı ilişkiler kurmayı başaran kadınlarla ilgili yaptığım bir gözleme doğrudan götürüyor.
Hepsi temel olarak kabul ettiğim 5 anahtar özelliği geliştirmişler. Bağlanmanın 5 yolu onları net bir şekilde ayıran şeyler. Bunlar kişisel gelişim kitaplarından teknikler değil. Deneyim, hatalar ve içsel büyümeden doğan bilgeliklerdir. İlk kaliteyi peşinden gitme içgüdüsü olmadan manyetik bir varlık olarak adlandırıyorum. Bu kadınlar bir partnerle birlikteyken duygusal olarak var olma sanatını mükemmel şekilde öğrenmişken, yalnızken kendi hayatlarında tamamen dengede kalmayı başarırlar. Sürekli olarak ne yaptığını merak etmezler. Her 5 dakikada bir telefonlarını kontrol etmezler. Hemen yanıt vermediğinde kafalarında dramalar yaratmazlar. Enerjileri kendilerinde, projelerinde, tutkularında ve arkadaşlıklarında kalır. Ve paradoksal bir şekilde tam olarak bu tatmin olmuş bağımsız enerji olgun erkekleri en çok çeken şeydir. Çünkü bir erkek bir hayat arkadaşı aradığında birinin takıntılı dünyasının merkezi olmayı istemez. Zaten zengin ve canlı bir hayata davet edilmek ister. İkinci kalite ise zamanla olan dönüştürülmüş ilişkileridir. Bu kadınlar zamanlarının sadece zaman olmadığını, aynı zamanda hayat enerjisi olduğunu derinden içselleştirmişlerdir. Ve birisi bu enerjiyi saygıyla karşılamadığında kendilerini savunma ya da sonsuz ikinci şanslar verme zorunluluğu hissetmezler. Bir hastamın bana nasıl bakış açısının köklü bir şekilde değiştiğini anlattığını hatırlıyorum. Geçmişte dedi, bir adam son dakikada planları iptal ettiğinde ya da buluşamamamız için belirsiz bahaneler sunduğunda ben kalırdım. Bunu anlamaya çalıştım. Belki de çok talepkar olduğumu düşündüm. Bugün biliyorum ki zamanım verebileceğim en değerli hediyedir ve bunu yalnızca gerçekten değer veren birine sunarım. Bu ne kibir ne de inatçılıktır. Bu olgun bir farkındalıktır. Çünkü birine gerçekten değer verdiğinizde hayatlarını sizin varlığınızı mümkün kılmak için organize ederler. Plan yaparlar, önceden düşünürler, çaba gösterirler. Ve eğer bu gerçekleşmezse bu kadınlar artık ona nasıl davranması gerektiğini öğretmeye enerji harcamazlar. Ama belki de en güçlü özellik, ilişkilerinin kalitesini en çok etkileyen özellik, kurtarma projelerine karşı duygusal bağışıklık sistemi olarak adlandırdığım şeydir. Bu kadınlar bir erkeğin duygusal olarak erişilemez olduğunu, çözülmemiş travmalar taşıdığını, bir partner değil de bedava bir terapist aradığını tanıma konusunda neredeyse süper insan seviyesinde bir yetenek geliştirmişlerdir. İşte gerçek devrim burada yatıyor. Sinir sistemleri artık böyle erkeklere romantik bir şekilde tepki vermez. Artık o adrenalini hissedip onu kurtarabilirim demiyorlar. Onun acısını derinlik olarak yorumlamıyorlar.
Duygusal ihtiyaçlarını, sevgiyi yanlış anlamıyorlar. Sadece deneyimin öğretebileceği bir şeyi öğrenmişlerdir. Birini bütünlüğe sevemezsiniz. Sadece kendi bütünlüğünüzden sevebilirsiniz. Bu, mükemmel bir geçmişi olmayan, kusursuz erkekler aradıkları anlamına gelmez. Çalışan, kalıplarının farkında olan ve duygusal gelişimleri için sorumluluk alan erkekleri ararlar. Fark çok ince ama çok önemlidir. Birinin bilinçli olarak iyileşme yolculuğunda olması ile birinin başka birinin onu düzeltmesini beklemesi arasındaki fark. Dördüncü özellik beni özellikle etkiliyor. Çünkü tamamen cazibe ve romantizmle ilgili bize öğretilenlerin tersine bir şeydir. Bu kadınlar uzun vadeli ilişki perspektifi olarak adlandırdığım bir şey geliştirmişlerdir. İşte gerçek devrim burada yatıyor. Sinir sistemleri artık böyle erkeklere romantik bir şekilde tepki vermez. Artık o adrenalini hissedip onu kurtarabilirim demiyorlar. Onun acısını derinlik olarak yorumlamıyorlar. Duygusal ihtiyaçlarını, sevgiyi yanlış anlamıyorlar. Sadece deneyimin öğretebileceği bir şeyi öğrenmişlerdir. Birini bütünlüğe sevemezsiniz. Sadece kendi bütünlüğünüzden sevebilirsiniz. Bu, mükemmel bir geçmişi olmayan, kusursuz erkekler aradıkları anlamına gelmez. Çalışan, kalıplarının farkında olan ve duygusal gelişimleri için sorumluluk alan erkekleri ararlar. Fark çok ince ama çok önemlidir. Birinin bilinçli olarak iyileşme yolculuğunda olması ile birinin başka birinin onu düzeltmesini beklemesi arasındaki fark. Dördüncü özellik beni özellikle etkiliyor. Çünkü tamamen cazibe ve romantizmle ilgili bize öğretilenlerin tersine bir şeydir. Bu kadınlar uzun vadeli ilişki perspektifi olarak adlandırdığım bir şey geliştirmişlerdir. Onlar potansiyelle aşık olmazlar, gerçeklerle aşık olurlar. Tatlı sözlere ya da ara sıra yapılan büyük jestlere kapılmazlar. Günlük davranış kalıplarını gözlemlerler. Bir adam ailesinin önemli olduğunu söylüyorsa kendi ailesine nasıl davrandığına bakarlar. Ciddi bir ilişki aradığını söylüyorsa bu sözlerin gerçekten eylemleriyle örtüşüp örtüşmediğine yoksa sadece bir kadının duymak isteyeceği şeyleri mi söylediğine dikkat ederler. Bir kişinin gerçek değerlerinin söylediklerinde değil, günlük seçimlerinde, stresle nasıl başa çıktıklarında, çatışmaları nasıl çözdüklerinde ve kimse izlemiyorken nasıl davrandıklarında bulunduğunu öğrenmişlerdir. Bu sabırlı gözlemleme yetenekleri onları en yaygın ilişki hatalarından korur. Kendi kafalarında yarattıkları idealize edilmiş bir versiyona aşık olmak yerine gerçek kişiye aşık olmak. Ve paradoksal bir şekilde işte bu netlik onları daha da çekici kılar çünkü olgun erkekler böyle kadınların yanında kendileri olmanın güvenli olduğunu hissederler. Başarıyla başarmayı hayal ettikleri gerçek dışı bir fanteziye ulaşamamak için yargılanmayacaklarını bilirler. Bu da bizi 5. özelliğe getiriyor ki bence bunların en rafine olanıdır. Olgun, duygusal karşılıklılığın derin anlayışı.
Bu kadınlar, aşkın ne kadar vermeye hazır olduğunuza göre ölçüldüğü fikrinin ötesine geçmişlerdir. Sağlıklı aşkın iki kişi arasında enerjik alışverişin ne kadar dengeli olduğuyla ölçüldüğünü anlamışlardır. Burada kimin ne kadar ne verdiğini sıkı sıkıya takip etmekten bahsetmiyorum. Çok daha ince bir şeyden bahsediyorum. Karşılıklı olarak birbirlerinin iyiliğini gerçekten önemseyen, birbirini görebilen, takdir edebilen ve care etme duygusunu paylaşan bir ilişkide olup olmadıklarını hissedebilme yeteneği. Sürekli müzakere gerektirmeyen doğal bir verme ve alma akışının olduğu bir ilişki. Bir hastam bir zamanlar bunu harika bir şekilde dile getirmişti. Eskiden aşkın acıyana kadar vermek olduğunu düşünürdüm. Bugünse gerçek aşkın vermenin de almanın da doğal hissettirdiğini anlıyorum. Ve hiçbir taraf süper insan çabası ya da özveri talep etmez. Bu kadınlara toksik hale gelmeden önce dengesiz ilişkileri tespit edebilecek çok rafine bir hassasiyet kazandırır. Ne zaman daha fazla duygusal enerji verdiklerini, ne zaman partnerlerine daha fazla özen gösterdiklerini, ne zaman ilişkiye daha fazla yatırım yaptıklarını hissedebilirler. Bu 5 özelliğin bir gecede gelişmediğini anlaman çok önemli. Bunlar benim kadın olgunluğunun gerçek süper gücü dediğim şeyin bir sonucudur. Deneyimlerden öğrenme yeteneği ama buna rağmen olumsuz düşüncelere kapılmama, kalbi koruma yeteneği ama onu kapamama, ayrım yapma yeteneği ama aynı zamanda gerçekten hayran kalma yetisini kaybetmeme. Her başarısız ilişki, her hayal kırıklığı, her takdir edilmedikleri an onları yok etmedi. Onları şekillendirdi. Onlara kalıpları tanımayı, sezgilerine güvenmeyi, gerçek aşkı duygusal bağımlılıktan otantik tutkuyu ise genellikle yoğunlukla karıştırdığımız kaostan ayırt etmeyi öğretti. Ve işte beni sana derinden anlamanı istediğim bir konuya getirdi. Bu kadınlar özel oldukları için bazı benzersiz yeteneklerle doğmuş değiller. Özel oldukları şey, yaralarını bilgelik olarak dönüştürmeyi, hatalarını farkındalığa, acılarını kişisel güce çevirmeyi seçmiş olmalarıdır. Deneyimlerinin onlara daha iyi kararlar almayı öğretmelerine izin verdiler, pes etmek yerine. 2018 yılında yapılan bir çalışmaya göre Journal of Personality and Social Psychology'de yayınlanan araştırma, pratikte yıllarca gözlemlediğim bir şeyi doğruluyor. Yüksek özgüven ve duygusal bağımsızlık geliştiren kadınlar, yaşlarına bakılmaksızın uzun vadeli ilişkiler için önemli ölçüde daha çekici olarak algılanıyor. Ancak beni bu çalışmada en çok büyüleyen şey sadece sonuçlar değildi. Bu durumun nedenini anlamaktı. Bir kadın bahsettiğimiz özellikleri geliştirdiğinde tüm enerjisi değişir. Artık kendini ispatlama modunda değildir, başkasına sevgiyi hak ettiğini kanıtlamaya çalışmaz. Bunun yerine değerlendirme moduna geçer. Sunulan sevginin gerçekten hayatını zenginleştirip zenginleştirmediğini sorgular ve bu enerji değişimi hemen fark edilir. Olgun erkekler özellikle sürekli olarak başka birine dönüşmeleri gerektiğini ya da partnerlerini duygusal olarak kurtarmak zorunda hissettikleri ilişkilerde bulunmuş olanlar, Bu yeni enerjiyi gerçek bir rahatlama olarak deneyimlerler. Sonunda kurtarılmaya ihtiyacı olmayan bir erkek aracılığıyla kendini tamamlamaya çalışan değil, zaten zengin ve doyurucu bir yaşam süren ve şimdi sadece onun bu yaşamına değer katıp katamayacağına kadar anı değerlendiren bir kadınla tanışırlar. Bu da beni olgun kadınlarla yıllarca çalışarak öğrendiğim temel bir konuya götürüyor. Onlar benim gelişmiş duygusal radar olarak adlandırdığım bir yetenek geliştirmişlerdir. Neredeyse cerrahi bir hassasiyetle bir erkeğin gerçekten duygusal olarak mevcut olup olmadığını ya da sadece fiziksel olarak orada bulunup bulunmadığını hissedebilirler. Bir erkeğin sadece hoş bir arkadaş arayıp aramadığını ve gerçekten bir hayat arkadaşı isteyen birini açıkça ayırt edebilirler. Hayatını değişmeden sürdürmek isteyen biriyle birlikte yeni bir şeyler inşa etmeye hazır biri arasındaki farkı çok net görürler. Bu ayırt etme yeteneği kitaplardan veya seminerlerden gelmez. Hayattan, deneyimlerden gelir. Bir ilişkinin besleyici, diğerinin ise tükenmişlik getirdiğini hissederek fark ederler. Belirsizlikten doğan heyecanla duygusal güvenliğin getirdiği huzur arasındaki farkı tanımayı öğrenmişlerdir. Ve en güzel tarafı bu kadınların netliklerini soğuk veya hesapçı bir şekilde kazanmadıklarıdır. Tam tersine daha özgün hale geldiler, gerçek yakınlık kurmaya daha yetenekli oldular ve doğru kişiye karşı savunmasızlıklarını göstermeye daha istekli oldular. Çünkü kendi yargınıza güvenebildiğinizde gerçekten buna layık olan birine tam anlamıyla kendinizi açabilirsiniz. Şimdi aşkta duygusal olgunlukla ilgili nadiren bahsedilen bir konuyu ele almak istiyorum. Bu kadınlar iki farklı yoğunluk türünü ayırt etmeyi öğrendiler. Dramadan ve güvensizlikten kaynaklanan yoğunluk ile gerçek, derin bağdan doğan yoğunluk arasında fark vardır. Gençlikte çoğu zaman tutkuyu korku ile, kaosu derinlikle, duygusal çalkantıları gerçek aşkla karıştırırız. Ancak olgunluk en güçlü yoğunluğun gerçekten görüldüğünüz, takdir edildiğiniz ve olduğunuz kişi olarak kabul edildiğinizde doğduğunu öğretir. Bir rol için, bir maske için değil, gerçek benliğiniz için. Bir hastam bir zamanlar bunu unutamayacağım şekilde şöyle ifade etmişti. Eskiden beni hayatta hissettiren ilişkiler arardım adrenalinden. Şimdi ise beni huzurla hayatta hissettirenleri arıyorum. Ve bu huzur sıkıcılık değildir. Bu derin bir içsel güven duygusudur. Reddi korkmadan tamamen kendiniz olabileceğinizi bilme hissidir. Bu anlayış onları bence olgun ilişkilerin kutsal kasesine, uyum ve gelişime yönlendirir. Aynı yaşam noktasında olan bir adam aramıyorlar. Fakat aynı yöne giden birini arıyorlar. Kendilerini geliştirmeye devam etmeye, İstekli birini, daha iyi bir versiyonları olmak için aynı merakı paylaşan birini arıyorlar. Olgun bir ilişkide her iki partnerin de zamanla değişeceğini anlıyorlar. Sorun değişip değişmeyecekleri değil, hangi yönde değişecekleridir. Birbirlerinin gelişimine destek olacaklar mı? Birbirlerinin evrimini kutlayacaklar mı yoksa birbirlerini engellemeye mi çalışacaklar? Kişisel gelişimi, ilişki istikrarı için bir tehdit olarak görmeyen, aksine bağlantıyı derinleştirme, daha dürüst ve samimi hale getirme fırsatı olarak gören bir partner arıyorlar. Ve işte burada gerçek devrim başlıyor. Bu kadınlar onları tamamlayacak birini aramayı bırakıp bütünlüklerini paylaşabilecekleri birini aramaya başladılar. Kişisel tatminin bencilce bir şey olmadığını fark ettiler. Bu bir ilişkiye getirilebilecek en cömert hediyedir. Çünkü ileri yaşlardaki aşkın gerçeği neredeyse hiç kimsenin sana söylemediği bir gerçektir. Hayatında geçirdiğin her yıl, yaşadığın her deneyim, döktüğün her yaş ve kendini her yeniden ayağa kaldırışın seni aşk pazarında daha az çekici yapmadı. Aksine daha seçici yaptı. Ve bu seçicilik gerçek öz sevgiden kaynaklandığında terk edilme korkusuyla değil, karşı konulmaz bir manyetik çekim gücüne dönüşür. Kendi deneyimlerinden ders almış ve duygusal derinlik geliştirmiş olgun erkekler, onarımlar yapacak projeler aramıyorlar. Şekillendirecek kişiliklerdi. Aradıkları kim olduğunu bilen bir kadın. Tam olarak ne istediğini bilen bir kadın. Bir kadının eksiklikten değil, içsel bolluktan yakınlık sunabilmesi gerekir. Onlar duygusal boşluklarını dolduracak birini aramıyorlar. Aradıkları birlikte yalnızca kendi başlarına yaratabileceklerinden daha derin ve zengin bir şey yaratabilecekleri birisi. Ve bunun için zaten yaşamaya değer bir hayatı olan bir kadına ihtiyaçları var, kendisini onun amacı haline getirmesini bekleyen birine değil. Burada seninle acımasızca dürüst olmak istiyorum. Buna inandığım bir şey var ve bence bu temel bir gerçek. Bu özellikleri geliştirmek, bu standartlarla yaşamak, içsel netlikten bu noktadan seçimler yapmak bir partner bulma stratejisi değildir. Bu aşk elde etme formülü değildir. Bunun çok daha derin ve değerli bir yönü var. İçsel uyum yoludur. Kendinle gerçek barışı bulma yoludur. Aynaya bakıp gördüğün kadına gerçekten saygı duyma yoludur. Peki bu, yarın hayatının aşkını bulacağın anlamına mı gelir? Bilmiyorum. Ve bunu vaat etmek bana sorumsuzca olurdu. Ama sana başka bir şey vaat edebilirim. Bir ilişkiye kıyasla çok daha değerli bir şey bulacaksın. İçsel bir huzur, kendini tam hissetmek için kimseye ihtiyacın olmadığını bilmekten gelir. Ve bu huzurdan çıkan her sevgi, hayatına giren, seni tüketmeyen, seni zenginleştiren bir sevgidir. Seni değiştirmeye çalışan değil, kim olduğunu kutlayan bir sevgidir. Zaten dolu olan bir hayata neşe katan bir sevgidir. Boş hissedilen bir hayattan seni kurtarmaya çalışan değil, seni en iyi versiyonun olmaya teşvik eden bir sevgidir. Sadece onun daha büyük hissedebilmesi için kendini küçültmeni istemeyen bir sevgidir. Sana davetim bu yola başlarken özel birini ne zaman bulacağım diye sormaman.
Davetime bu yola çok daha güçlü bir soruyla başlamanı öneriyorum. Başkalarının beni nasıl muamele ettiğine izin verirken kendime saygı gösteriyor muyum? Değerlerimle uyum içinde mi yaşıyorum? Yoksa yalnız kalma korkusuyla onları ihlal mi ediyorum? Kendimi sevgiyle mi yoksa yalnız kalma paniğiyle mi seçiyorum? Çünkü sonuçta en önemli ilişki tüm diğer ilişkileri tanımlayan senin kendinle olan ilişkin. Eğer o ilişki güçlüyse, seninle ruhun arasında karşılıklı bir saygı varsa, iç sesine güveniyor ve duygusal ihtiyaçlarını onurlandırıyorsan, o kişisel bütünlük bir ışık olur ve gerçek anlamda hak ettiğin ilişkiyi doğal bir şekilde çeker. Bilinçli ve olgun bir kadınsın. Yaşadın, deneyimledin, hatalar yaptın, öğrendin, büyüdün. Duygusal bilgelik geliştirdin, içsel güç oluşturdun, seni besleyen ve tükenen şeyleri keşfettin. Yıllar boyunca kazandığın her şey, aşman gereken bir yük değil, senin süper gücün ve kutlanmayı hak ediyor. Çünkü yüzeysel ilişkiler ve boş bağlantılarla dolu bir dünyada satın alınamayacak, taklit edilemeyecek ya da kitaplardan öğrenilemeyecek bir şeyin var. Derinlikten, özgünlükten, bütünlükten sevme yeteneğine sahipsin. Ve tam da bu, olgun bir erkeğin gerçekten aradığı şey.